Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ultra T V kanalımızda üç D Studio Max tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Ee, bugün oval, oval ayna çizeceğiz birlikte. Ayna gövdesinin çizimi için çizime başlamadan önce reset komutuyla ekranı sıfırlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, ve Customize Unit Setup komutuyla birim sistemleri daha önce anlattığımız gibi santimetreye ayarlanmalıdır. Oval ayna ismi verilerek sabit diske yani H D D'ye kaydedilmelidir arkadaşlar. Yine şu şekilde oval ayna dedik. Ee, front ekranına hemen açalım front ekranımızı. Evet. Şimdi Shape Ellipse komutuyla yani şurada, evet, şu şekilde e, length kısmına yetmiş santim diyelim. Width kısmına yüz yirmi santim diyelim arkadaşlar. Bu ölçülerde ve elips yani oval çizdik. E, elipsin çevresinin düzgün görünmesi için ekranın sağ tarafındaki menülerden Interpolation menüsünden Adaptive onay kutusunu işaretleyeceğiz. Şuradaki kutuyu işaretledik. Şimdi Modify Modifier List Extrude komutuyla beş santim kalınlık verelim. Evet. Ee, şuradan beş santim kalınlık verdik. Şimdi Edit Poly değiştiricisinin poligon yani çokgen yüzey seçeneğiyle sağ yüzeyi seçeceğiz. Evet. Şimdi ekranın sağına yerleşen ee, özür diliyorum. Ekranın sağına yerleşen Edit Polygons bölümündeki Bevel düğmesinin yanındaki küçük kare düğmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladık ve Bevel isimli kedi görüntülendi. Height kısmına bir santim, yani şuradaki kısma bir santim diyorum. Evet. E, outline kısmına eksi bir yazıp ok düğmesine tıklayarak eğimli kalınlığı veriyoruz arkadaşlar.
Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tekrar Edit Poly Polygon e, seçeneğiyle sağ yüzeyi seçelim. Zaten seçili şu anda. Evet, Edit Polygons bölümündeki Insert düğmesinin yanındaki küçük kare düğmeye tıklayalım. Şimdi e, burada iki santim içeri doğru yeni bir poligon oluşturacağız. Evet. Şimdi içeri doğru çukurluk oluşturmak için e, Edit Poly değiştiricisinin poligon seçeneğiyle sağ yüzeyi tekrar seçiyoruz arkadaşlar. E, ekranın sağına yerleşen Edit Polygons bölümündeki Bevel düğmesinin yanındaki küçük kare düğmeye tıklayalım tekrar. Ve Bevel isimli kedimiz tekrar görüntülenmiş oldu. Height kısmına eksi iki santim diyorum. Outline Amount kısmına eksi iki yazıp OK düğmesine tıklıyorum. Evet. Şimdi ayna özelliği verme ve kaplama yapmak için arkadaşlar ayna gövdesinin tamamını ağaç deseniyle kaplayalım. Ee, ağacımız neredeymiş? Ağaçlar. Ee, şuradan yazarsak yok, bu şekilde çıkmıyor. Şöyle yapsak. Neyse. E, aynanın çukur kısmını ayna özelliği vermek için arkadaşlar Edit Mesh Polygon seçeneğiyle seçiyoruz. Direkt onu yapalım. Evet. E, Material Editör'ü çalıştıralım şimdi. Ve yeni bir slot seçiyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Ee, buradan Material standart malzemelerden Ray Trace üzerine çift tıklayarak slota yerleştirelim.
E, şuradan yazalım. Evet. Tamamdır. Ee, şimdi Ray Trace Basic Parameters menüsünde diffuse rengi tam siyah, reflect yansıma rengi beyaz yapılır arkadaşlar. Diffuse rengini evet şu şekilde tam siyah yapalım. Bir saniye. Ee, tekrar şuradan Ray Trace'e geldik. Evet. Heh, şimdi oldu. Evet. Şimdi ee, tam siyah seçiyorum. Evet. Ve ne dedik? Reflect yansıma rengini de beyaz yapacağız. Onu da şuradan beyaz seçtik. Şimdi oldu. Evet. Aynanın göstermesi için de render yapacağız arkadaşlar hep birlikte. Evet. Önünde e, herhangi bir şey olmadığı için e, göremiyoruz. Mesela örneğin şu şekilde yaparsam. Evet. Şimdi tekrar yapalım. Evet. Aynamızı görmüş oluyorsunuz. İşlemimiz bu kadar sevgili dostlar. Bu şekilde kaydedebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.